TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu bir inceleme videosu değil, hemen baştan belirteyim. Yalnızca Oppo Watch Free alınır mı konusuna hızlıca değinmeye çalışacağım. Oppo Watch Free oldukça güzel özelliklere sahip akıllı saatle bileklik arasında bir cihaz. Aktivite takibi, uyku takibi, nabız takibi yapıp kandaki oksijen değerini ölçebiliyor. Telefon çağrılarını ve bildirimlerini saat üzerinde sadece görebiliyoruz. Konuşma ve yazışma mümkün değil. Bileklikte hoparlör bulunmayıp titreşimle uyarı verebiliyor. bir nokta altmış dört inçlik AMOLED bir ekrana sahip ve on beş güne varan pil ömrü vaat ediyor. Watch Free'nin en büyük rakibi Huawei Watch Fit diyebilirim. Watch Fit piyasada bin beş yüz T L'ye bulunabiliyor. Watch Free, Watch Fit'e göre daha uygun fiyatlı bir cihaz. Bunun dışında bence bu iki saatin en büyük rakipleri Huawei Band altı ve Honor Band altı. Bu iki bileklikte ekran olarak bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED ekrana sahipler. Yani boyut olarak Oppo'ya oldukça yakınlar. Yanı sıra Oppo'nun diğer tüm yeteneklerine de neredeyse sahipler. Huawei Band altı piyasada altı yüz T L'ye, Honor Band altı ise dört yüz T L'ye bulunabiliyor. Honor Band altı özellikle bu anlamda değerlendirilmesi gereken bir seçenek diye düşünüyorum. Sizin de bu konuda yorumlarınız veyahut da görüşleriniz varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.